Ne zaman bir mum yaksam aklıma Wanted'daki Angelina Jolie'nin duşa girdiği mum sahnesi canlanır gözümde. Gece bir Wanted'ı atmadım. Kral doğum günün kutlu olsun, nice senelere, nice aylara. Aynen biraz biraz kınayı getir anne gibi oldu ama. Kınayı getir. Bu sezon milletin KD'leri ne kadar düşük. Hep birin altında görüyorum çoğu zaman. Saltuk Kral onda şey yapıyor ya. Mum banyosuna giriyorlar ya, çok damage yiyince mumda yatıp dinleniyorlar böyle. Sonra süt müydü lan o? Mum muydu süt müydü? Rica ederiz kral, ne demek? Biz teşekkür ederiz. Gönül isterdi ki buluşup kutlayalım ama anla ki. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Smoke, Ella, you get mics.
Lay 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 lay. Yeah, I have mics. Hi guys.
Nice.
Eyvallah Baran, hoş geldin. Süttü değil mi o? Süt değil mum gibi bir şey diyen var.
Protect the bomb.
Alright, Smoke, time to show him who's boss, I guess.
Bir bak gel bakayım. Bal mumu diyen var.
Down to 10 seconds. 5 seconds to insertion. Increased surveillance on bombs.
Bölgeyi görmediler.
OpFor has a defuser.
Muhtemelen drone sevliyorlar. Avra gelir belki bir. They push master bedroom. Thermite dead.
Good job.
Ah be. Ash armor stairs. Be careful. Nice.
OpFor, last stop standing.
Got him.
Neyse. Termite'ı gene kilit operatörü öldürdüğümüz iyi oldu ya. Adamlar malardı direkt. Tak tak. He. Amenci kral. Daha sonra alırsın ya videolardan.
Friendly is victorious. Hostiles eliminated.
Saat 2:40'da falan kutladık. Oradan alırsın olmadı. Suyun üzerinde donmuş mumlar var. O zaman mum bence. DC'de ortam var mı? Bulabilir miyiz? 4 kişi ranked için. Ya kral gelin bir. Öyle yani direkt bulabilir miyizden ziyade bir gelin. Bakın oyuncu arama yazın. Genel sohbete yazın. Oyun odalarına girin. Daha sonra birileri gelir illaki. Şunun teminini verebilirim. Eğer toksik ya da ne bileyim sizi böyle küfür eden, aile değerlerinize falan saygısızlık yapan birisi olursa ispatlarsanız banlıyoruz mesela direkt. O yüzden benim gibi chill insanlar oluyor genelde.
Secure the bomb.
Anladın mı? Ben yayında niye açmayayım ya?
Smoke, you're really pissing him off, I think.
Dude, don't worry, no problem.
Let's go there.
Come to play. Open the rotation and put the shield, smoke.
10 seconds to insertion. 5 seconds.
Arkası dönük çıkmıyor mu? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Öleceğiz ya smoke yüzünden. Nice.
One pillar apparently.
Op 4 found a bomb.
Pillar dead.
Main entrance. Coming down main stairs.
No, no, no. Capita tower stairs.
Yeah, but also one on the front stairs. I heard him.
Okay. One in bunker. Nice. O daha bu varmış.
One is in front laundry, I think. Either there or above it.
I don't see anything.
He has to be above it then. I can hear him.
Maybe stairs. Oh, no one. Kimse yok kanka ya.
Yeah, he's there. He's half HP. I have freezer cam.
Two on me. Two on me. Come here.
A bomb has been secured by Op
Okay, one freezer.
Yeah, one is freezer.
Coming down right now. Yeah, coming down crouch.
4. Op 4, last operator standing.
Good job.
Friendlies victorious.
Thank you.
Hostiles eliminated.
Eyvallah, teşekkürler. Bizim Thames karşıya tilt olmuş gibi ya anlaşıldığı üzere. Adam birazcık ya sürekli yazıyor, konuşuyor da atağa geçince sıkıntı, defansta neyse de karşıda boosted champ var deyip duruyor. Muhtemelen yani aslında benim yaşadığım şeyleri yaşamıştır diye tahmin ediyorum. Hani bize geliyor ya bazen böyle boosted plat 1 plat 2 adam geliyor, hiçbir şey yapmıyor. Geçenlerde bir çıldırdıydık 2-3 gün önce. Aynı onun gibi aslında.
Secure the bombs.
Onun maçına denk geldiyse bir iki defa ondan dolayı tilt oluyor olabilir adam. O yüzden çok bir şey demiyorum yani.
Twitch drone'u var bak. Anybody close the hatch?
Op 4 has located a bomb. Defenses accordingly. 10 seconds.
I'll try.
Down to 5 seconds. Located by Op 4.
Arka side'a pushlayabilir bunlar ya.
One's gonna rush probably.
Buradayken nasıl vault çıktı lan? Buraya da çıkılabiliyor mu ki? Aha, bir daha çıktı.
Freezer's dead.
Nice.
That's him.
Ben şu kamerada durayım da burayı bir yere açarlarsa.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Peeklemeden alabiliriz muhtemelen bu roundu diye tahmin ediyorum. Geceler çıkanlar, görüşürüz. Hoşça kalın. Berk, hoş geldin. Outside, be careful. Bandit. Maybe window. Yana. Nomad, sorry.
She's lit.
She's going inside. One in tower, one in outside. Sorry, sorry. My bad. Inside diyorum ya.
Op 4, last stop standing.
We can play safe.
Down to 15 seconds. 10 seconds to go.
Sevleyecek ya. Gelemez bu saatte sonra. Nice good job.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Zaten 3 kişi ölmüş. Peeklemeden easy peasy. Hiçbir şey yapmadan ele alıyoruz işte. Şu anki maç ranked. Düşmanımı karşımda görünce elim ayağım duruyor. Ne yapmalıyım? Gerekeni biliyorum ama olmuyor. Kral, soğukkanlılığını koruyacaksın. Yani eğer soğukkanlı bir vatandaş değilsen ona yönelik bir şeyler yapacaksın yani. Eğer ki hani ne bileyim heyecanlanıyorsundur, panikliyorsundur. Bu sadece Rainbow'la ilgili değildir muhtemelen. Soğukkanlı olacağım. Bu nasıl kazanılır bilmiyorum. Soğukkanlı olmak nasıl kazanılır? Bir şeyi sürekli yaptıktan sonra alışırsın muhtemelen.
We need to locate a bomb.
Ya yani işte Ubisoft'un yapmadığı şeyi biz kendimiz yapıyoruz. Bana diyorlar sonra niye barkod hesabında giriyorsun, niye main hesabında girmiyorsun? Rahatsın, bilinmiyorsun. Adam yayınına gelecek mi gelmeyecek mi kafanda böyle bir kuşku oluşmuyor. Delay koymuyorsun. Yani ben istemez miyim her gün kendi hesabımda oynamak, sizlerle beraber takılmak? Ranked, unranked fark etmeksizin.
10 seconds to insertion.
Yok yani. Anla ki.
5 seconds before insertion.
4 kill'imiz var. Bakalım Maverick'le rush atacağım, bir şeyler yapabilecek miyim?
A bomb must be located and defused.
Ha, almış kamerayı. Good job guys.
Located a bomb.
Oho, bitti oyun oğlum.
You guys want to queue again?
4 last operator standing.
Last meeting. Attic attic, sorry. Arkamdan dolanmış.
The defuser is no longer in your possession.
Q girmek ister misin diye sordu da bakalım. Bir bu eli alalım da kanka. Nice, good job.
Op 4 eliminated. Friendly mission success.
İyi, güzel.
Do you guys want to queue again?
Yes, of course.
2-0?